Kardeşim gel bak. Öleceksin gel. Gel teslim ol. Gerek yok. Bak bunlara bile gerek yoktu. Gel. Tamam. Çocuğu da al. Silahı bırak gel. Silahı bırakmazsan çocuğa yazık olacak. Yazık günah. Çocuğa yazık günah. Gel çocuğu dışarıya bırak. Bak, tekrar ediyorum. Buradan çıkışınız yok. Tamam, çocuğu gönder. Tamam, en azından çocuğu gönder. Çocuğu gönder. Çocuğu. Çocukları öldürmeyiz. <laughs> Bak son kez söylüyorum. Allah'ım ya. Hadi Allah ya. mübarek gün. Kimsenin burnu kanamasın. Bak son kez söylüyorum. Aziz mübarek gün.